Ne oldu senin enerjine? Kıyamam ben.
Karalara bağladım. Seda Hanım siz pes etmiyorum da ben, ben de özledim söylüyorsunuz.
Ama pes etmeyeceğiz.
O dans ediyor. Rahatlığı şaka mı anlamadım ki.
Şarkıya eşlik ediyorum.
Senin rahatlığın şaka mı?
Gerçekten şaka.
Şarkıya eşlik ediyorum abla.
Kimi özledin ki sen? Ben buradayım.
Küssün bana, seni özledim. Konuş, konuşmuyorsun benimle.
Aa güzel. Peki e, dur ya. Hoş geldin Mustafa. Gelir gelmez gözüme sokuyorsun onu. Görüyorum, dur burada bir hararet var ya. Ben de özledim de diyor. Ben bu haldeyken o nasıl dans eder? O da diyor ki e, üzgünüm seni özledim diyor.
Sesini yeni duydum abla. Konuşturmuyor beni.
Ha, sesini duydu. Bak çocuk. Mustafa'nın dediğini yapmam lazım. Buyurun gelin. Eda Nur ve Yakup geldi aramıza. Şurada durun ikiniz yan yana. Şuraya dönün. Ha. Eda Nur yirmi dört yaşında, Samsunlu. Samsun'dan mı geliyorsunuz?
Evet.
Yakup otuz dört yaşında, Samsunlu.
Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Niye buradasınız siz? Niye geldiniz?
Benim ailem izin vermediği için biraz.
Niye?
Evliliğimize izin vermiyor her şey.
Karşı geliyorlar.
İstemiyorlar.
Aynen.
Onun ailesi istiyor ama benim ailem istemiyor.
Benim ailem istiyor, bunun ailesi istemiyor.
Senin ailen istiyor.
Evet.
Ama Eda Nur'un ailesi istemiyor.
Aynen.
E niye istemiyor? Ne güzel duruyorlar bunlar. Niye istemiyorlar? Dur bakayım. Eda Nur on sekiz yaşındayken bir evlilik yapmış. Daha önce bir evliliği var. Eşi Eda Nur'dan e, yirmi yaş büyükmüş. İlk evliliğindeki eşi. beş sene evli kalmışlar. E, Eda Nur şiddet gördüğü için ayrılmış. Oo, şiddet de yani detaylarına girmeyeyim. Yazık, kıyamam sana. on sekiz yaşında kendinden yirmi yaş büyük bir adamla evlen ve sana şiddet. Kıskançlıktan mı yapıyordu? Ne yapıyordu?
Yani evet.
Kıskanıyordur. Tabii. Kıskançlıktandır, büyük olduğu için. Peki e, bu evlilikten iki tane çocuğun var.
Evet, iki tane kızım var.
Biri iki buçuk yaşında, diğeri dört yaşında.
Evet.
Acaba çocukların var diye mi Yakup'un ailesi istemiyor?
Ve çocuklardan dolayı değil, boşanmamı da istemiyordu zaten annem.
E ne yapacaklar senin? Yani başka biriyle mi evlendirmek istiyorlar?
Yok, hayır.
Evlenmeni istemiyorlar.
Evet.
E, ha. Acaba sen ilk evliliğinde çok üzüntüler yaşadın, şiddet gördün. O yüzden olabilir mi? Korkuyor olabilirler mi?
Bilmiyorum.
Ama Yakup öyle şeyler yapmaz ya. Çocuklar babasında kalıyormuş.
Evet, babasında velayetleri.
Ee, Eda Nur dört kardeşmiş, Yakuplar da dört kardeş. Eda Nur'un annesi ve abileri Yakup ile evlenmesini istemiyor.
Bu arada çok önemli bir detay. Eda Nur Yakup'u iki sene önce kaçırmış. Ne güzel. İyi yapmış. Bakmış ki <laughs> olmuyor. Yakup'un da yerinden kıpırdayacağı, kıpırdayacağı yok. Ben bunu alayım, aparayım demiş. Yakup mutlu oldun mu kaçırılmak nasıl bir şey, ne hissediyorsun? Ya bir kızız böyle güzel bir kız bir de.
Çok mutlu oldum.
Mutlu oldun.
Evet.
Eda Nur ne düşündün de gittin adamı kaçırdın kız sen?
Şaşırdım da.
Sevdim abla.
Sevdin.
Evet.
Baktın ki ondan bir hareket gelmiyor. Ben bunu kaçırayım dedin.
Evet öyle oldu biraz.
Tam Karadeniz kadını. Vallahi alkışlıyorum Karadeniz kadını. Aileyi ikna edeceğiz inşallah. Aramıza hoş geldiniz. Güzel duruyorlar. En önemlisi birbirlerini seviyorlar. Biz sevgiye, aşka saygı duyuyoruz. Ee, enteresan olan iki çocuklu Eda Nur'un ailesi hiç evlenmemiş çocuksuz Yakup'u istemiyorlar. Yakup'un ailesi Eda Nur'a onay veriyor ama Eda Nur'un ailesi istemiyor. Enteresan olan o. Neden istemiyorlar? Sebebini öğreneceğiz. Geçin oturun Eda Nur ve Yakup, tekrar aramıza hoş geldiniz. Çok şekersiniz. Ne iyi ettin de kaçırdın. Ha? Acaba başkasına mı vereceklerdi Yakup'u?
Hayır.
Veremezler diyorsun.
Veremezler.
Vallahi ben de Aslı'yı kaçıracağım abla.
Ben sana kardeşim.
Öyle giderse.
Vallahi sen dün tam programın sonunda tam biter ayak öyle bir laf söyledin ki Aslı'yla biz göz göze geldik.
Evet Seda Hanım.
Dedi ki bana bak, sen de yalnız kalacaksın. Sen de. Orayı bir görelim.
Devam et böyle. Devam et.
Sen hatalı olduğun zaman trip atamazsın.
Devam et. Ya neyin hatası ya?
on beş Ocak'ta bunu almışsın.
Ben Allahu Ekber.
yedi Şubat'ta o mesajı atmışsın. Kadın tarih veriyor, görüntü atıyor.
Abi sen de beni kaybedeceksin, anladın mı? Devam et böyle. Abi sen de beni kaybedeceksin, anladın mı? Devam et böyle. Üf, ne yapsa yapsın ben seni seviyorum, tamam mı?
Aslı Kayahan dedi ki böyle devam edersen, bunlara inanmaya devam edersen sen de beni bak, beni kaybedeceksin demedi.
Kaybedecek beni.
Sen de beni kaybedeceksin.
Abi sen de beni kaybedeceksin, anladın mı?
Şimdi ben e, aslında detaycı olduğum söylenir de e, ama kavgadaki sözlere biraz dikkat ederim. Kendimle alakalı da. O tartışma esnasındaki sözler bak çok tehlikeli bu tarafım.
O sözler var ya sözler, çok dikkat ederim. Ne demek istedi şimdi? Vallahi bak senin yerine benim, ben dün onu sorguladım zaten. Se ne anladın?
Ben ne anladığımı söyleyeyim mi Seda Hanım size? E, demek ki eski sevgilisiyle orada aralarında bir tartışma yaşandı. Ben de çıktım, yakışıklı sevgilim buraya gel dedim. O kişi Kayahan'ı kaybetti onun zannınca. Eğer ben de böyle yaparsam onu kaybedeceğim. İkinci kadını da hayatından çıkaracaksın. Sen zaten hatırlamamaya alışmışsın. Beni de unutur gidersin. Genç yaşta senin Alzheimer olduğunu düşünüyor insanlar.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Kayahan, sen bunu bilinçli mi söyledin? Yoksa
Ağzından mı kaçırdın acaba?
O an sinirden söyledim ama.
geçen seyrettiğimiz dizide ağzımdan kaçma diye bir söz yokmuş psikolojide. Biliyor musunuz? Tabii. Onu döndüm.
Bilinçaltı.
Ee, Çağlar bir şey mutfağa mı gitmişti, bir şey almaya gitmişti. Geldiğinde dedim ki, aşkım bak dedi ki bazı sözler çok önemlidir. Psikolojide ağzımdan kaçtı diye bir söz yokmuş. Yani ağzımızdan çıkanlara dikkat etmeliyiz. <laughs> Ağzından kaçtı. Yok şöyle oldu. Yok böyle. Aslında onu demek istemedim ki. Ne demek istedin Kayahan? Sen de beni kaybedeceksin. Bak bu çok... Biz kadınlar oğlum. Bak kadınları tanı. Biz kadınlar böyle durur durur. Öyle bir yerden yakalarız ki ondan sesini duyamadın sen onun. Ne demek sen de beni kaybedeceksin? Sen bunu hangi anlamda söyledin? Acaba biz mi yanlış anladık? Hadi bizi bu konuda ikna et.
Abla inanıyor, inanıyor, yalana dolana inanıyor. İnanmasın abla.
Seni birazcık seni birazcık tanıyorsam sana sorulan soruyu asla kale almayıp farklı bir konuyu açıyorsun her seferinde.
İnandığı için beni de kaybedecek diyorum yani. Bak sen onlara inandığın sürece beni kaybedeceksin, anladın mı?
Bak şimdi konu onlara inanıp inanmaman değil.
Beni kaybedeceksin, anladın mı?
Sen de beni kaybedeceksin diyorsun. Peki eski sevgilin veya hala şu an devam eden ilişkin neden seni kaybetti?
Nasıl, nasıl? Ne ilişkisi ya? Ne, neden bahsediyorsun sen?
Neden seni kaybetti?
Ne ilişkisi?
Hani başıma başıma dertsin bilmem.
Öyle bir ilişki yok ki. Öyle bir ilişki yok ki.
Öyle bir ilişki yok diyorsun ama eski sevgili var diyor.
Olmayan bir ilişkiye neden o kutuları gönderdin?
Üstelik de dün bir görüşme yapmışlar. Bir izle Kayahan, Kayahan'a darbe üstüne darbe, buyurun. Üçlü ittifak. Gamze, Tuğba ve eski sevgili görüştüler. Biz de çektik. Buyurun.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Teşekkür ederim ablacığım. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Aslı nasıl oldu bugün? İnanmaya başladı.
Aslı aslında bana inansa daha mutlu olacak ama bunun farkında değil.
Kayahan'a sen sus dedi, kapat dedi ya telefonu.
Evet.
Sen sus dedi, Aslı dedi ki doğruları söylüyor, niye kapattırıyorsun ki dedi.
Bir de şey söyledi ya Kayahan, ben onu hiç sevmedim. Hiç sevmediyse benim küçük yıldızımda ne yapıyordun sen? Ne işin vardı?
Ya seni seni seviyor Kaya.
Seni sevmez mi? Sevmese niye seni yayın çıkışı arasın?
Aradı, ben cevap vermedim. Direkt meşgule attım. Hiç görüşmek bile istemiyorum yani. Şu an ona çok sinirliyim sadece. Tuğba abla Aslı zaten aileden bir darbe yemiş. Bir tane de Kayahan'dan yer. Ben ona aslında ona iyilik yapıyorum. Yaşasın görsün o zaman.
Biz de diyoruz ki ona, biz doğruları söylüyoruz. Çık git diyoruz Kayahan'ın hayatından ama bizi anlamak istemiyor. Siz diyor kışkırtıyorsunuz beni, biz kış- kışkırtmıyoruz. Zaten diyor nerede çalıştığımı söylediniz, yalan söylüyorsunuz.
Kayahan'ı tanıyorum.
Biz hiçbir zaman yalan söylemedik.
Bizim her şeyimiz kanıtlı, ispatlı.
Gönlümüz her zaman senden yana.
Biz seni telli duvaklı çıkaracağız.
Teşekkür ederim, biliyorum ablacığım da ama işte Kayahan'ın artık geri dönmesi lazım. Zaten Kayahan ona karşı bir şey hissetmediğini söylüyor zaten. Benim kafamda almadığı o. Bana diyor ki işte orada diyor ki ben hiç sevmedim diyor. Bana da diyor ki benim onunla bir işim yok. Anlamadığım bu sadece.
Kayahan'ın kafası çok karışık.
Saygısını da yavaş yavaş kaybetmeye başlıyor. Kayahan öyle bir çocuk değildi aslında.
Evet. Ne olacak canım? Saygısız bir insanın yanında dura dura dura, dura ne olacak? Kardeşimin beynini yedi ya.
Evet. Her iki kelimesinden biri kes kes. Ne kes ne kes. Herhalde orada meydanı boş bırakmışlar ya, ondan öyle rahat. Ben oraya gidersem Kayahan orada durmaz. Benim de elimden tutar çıkar. Ve beni de müsaade etmez zaten yayına çıkmamı da, beni gördüğü an elimden tutar çıkar.
Aslı.
O ne özgüven o? Canım benim ya. Seni gördüğü zaman elinden tutup çıkarmış.
<laughs> Tabii tabii. <laughs>
Ee, o kadar çok şey var ki şu an hangisinden başlamam gerektiğini bilmiyorum.
Halüsinasyon görüyor.
Aslı ailesinden bir darbe yemiş, bir darbe de Kayahan'dan yer. Sen benden öyle bir darbe yersin ki bak gerçekten benim sabrımı zorluyorsunuz. Bizim uçak biletimiz hazır, bunu unutuyorsunuz. Ben oraya geleceğim. Sizin bu üçlü ittifakınızı öyle bir dağıtırım ki you are forgetting that I'm Hürrem.
Gamze bağlanacak mı bize? Dört buçuk Y yapacak mıyız? Peki Gamze'yi göreyim dört buçuk Y ile önce bir görelim.
Hürrem olduğumu unutuyorlar. Görsün.
Gamze, konuşmalarınızı izledik. Seyircilerimiz de, buradaki misafirlerim de izlediler, dinlediler.
Isınma oturamıyorum şu an.
Ee, Aslı, yani bunun tamamen Aslı'ya karşı bir tuzak olduğunu, hafta sonu biletlerimiz hazır biz oraya geliyoruz diyor Aslı.
Şimdi e, şimdi ablacığım, Gamze ablam büyük bir şekilde büyük oynuyorlar.
Ne diyorsunuz Gamze?
Öncelikle iyi yayınlar Seda Hanım.
Teşekkürler hayatım.
Çok profesyonel bir şekilde oynuyorsun abla.
Günaydın alımlı kadın, güzellik abidesi, günaydın.
Çok güzel bir şekilde oynuyorsun abla.
Sana bakarak öyleyim.
Bir dakika, bir dakika Kayahan dur.
Çok güzel bir şey.
Ee, Aslı niye öyle söyledin? O, e, Gamze de dedi ki sana bakarak öyleyim dedi. Güzel, neden güzellik abidesi dedin görümce adayına?
Benden daha dün benden daha alımlı ve güzel olduğunu iddia etti. Ben e, ev adresini istiyorum kendisinin. Bir ayna kargolamayı düşünüyorum.
Benim aynam var, sağ ol. Sen kendine bak aynada. Senin yaşınla benim yaşıma ben senden daha büyüğüm ama bana bak bir de sana bak.
Şimdi o videoda saygısızın...
Dudakların sosis gibi zaten. Bunu sürekli sürekli söylüyorum zaten, tamam mı?
Evet.
Ben yaşıma rağmen daha alımlıyım. Sen kendine bak bir kere.
Yaşına rağmen demedin.
Her yerin silikon.
Ya bir çevirme, bir çevirme. Seni de benim doktoruma götürmek istiyorum. Veya Seda Hanım da sana yardımcı olur. Senin dudaklarınla ilgili bir kompleksin var.
İyi dinleseydin anlardın. Yaşına göre dedim. İyi dinleseydin anlardın.
Şimdi o videoda saygısızın yanında dura dura saygısını kaybediyor dedin ya.
Ben ne dediğimi çok iyi hatırlıyorum.
Ben sana devamlı ablacım ablacım.
Tamam. Ben ne dediğimi çok iyi hatırlıyorum.
Peki hatırlıyorsun. Ben de sana diyorum ki videoda saygısızın yanında dura dura saygısızlaşsın diyorsun ya kardeşine.
Evet hatırlıyorum.
Ben mi saygısızım? Sen benden gördüğün saygı kimden görebilirsin?
Evet. Evet sen saygısızsın. Sen saygısızsın. Artık o kardeşimin beynini yedin ya. O da senin yüzünden bize karşı saygısız oldu ya.
Her gün sen benim beynimi yiyorsun. Sen benim her gün beynimi yiyorsun ve ona rağmen ben sana saygılı konuşuyorum. Ona rağmen, sana rağmen.
Defalarca söylüyorum, aile sevgisi almamışsın. Aile sevgisi görmemişsin.
E
Hala bizden ne istiyorsun anlamıyorum ya.
işte asıl dinlediğini ve okuduğunu anlamayan sensin.
Teyzeni gördük ne kadar düzgün bir kadındı. Teyzeni gördük ne... Dinle bir!
Sen dinle.
Teyzeni gördük ne kadar düzgün bir kadındı. O bile seni koluna takıp gezdiremez. O sosis dudaklarınla.
Ben onu koluma takıp gezdiriyorum.
O yapma kalçanla.
Ben onu koluma takıp gezdiriyorum. Saçını, makyajını, kıyafetini, her şeyini. Sor teyzeme sana anlatsın.
Tabii canım. Sen Kayahan'a yakışmıyorsun.
Bakımlı bir kadın, üslup sahibi.
Bize nasıl yakışacaksın? Biz seni nasıl kolumuza takıp gezdireceğiz?
Sa- senden daha büyük bir saygısız yok.
En azından bizim gelinimiz orijinal.
Dinlemeyi bilmiyorsun sen.
Ya bir dakika ben konuşmak istiyorum. Bir dakika susana bir.
Saygısız olan sensin. Sen sus.
Susana bir ya.
Seni dinlemek istemiyorum da o yüzden.
Sen sus.
Susana bir.
Bana böyle davrandığın için o kadın diyor ki Aslı'yı sevmediği için ona saygısızlaşabiliyor diyor.
La ben seni köpek gibi seviyorum, bir sus ya.